Şimdi efendim Bahname nedir? Biliyor musunuz Bahname ne demek? Hayır.
Cinsellikle ilgili.
Son aldığı isimdir o. Bahname ilmi bah. Cinsellik ilmi. Bahname cinsellik ilminden bahseden kitap. Ama ilk dönem bahnamelerin tamamı tıp kitabıdır. Cinsel tıp kitabıdır. Ve bu bahnameleri yazanlar arasında İslam tarihinin çok önemli isimleri de vardı. İslam bilim tarihinin. Mesela meşhur astronom Nasreddin Tusi ilk rasathaneyi kuranlardan biridir. <clears throat> Onun bir bahnamesi vardır veyahut ona atfedilir. Ta İlhanlılar zamanında 13. yüzyıl değil mi?
Evet.
İlhanlılar zamanı.
Daha eski.
12 hatta. Fakat ilk dönem bahnameler biraz tıp kitabıdır. Yani cinsel sağlık kitabıdır. İlaçlar vardır. Rahatsızlığa karşı alınacak çareler, kullanılacak ilaçlar, işte şuruplar, merhemler bunlar vardır.
Bir de okuduğuma göre dört çeşit insan şekli tasvir ediliyormuş. Yani nasıl o varmış işte o orta çağlarda nasıl Avrupa'da var.
O bizde yoktur. Bizde yoktur. Bizde yoktur. Bizde yok, bizde yoktur. O literatürü biraz iyi biliyorum. Yoktur bizde.
Uzmanlık alanıdır.
Ha bizde ben şunu mesela melankolik vesaire o tabirler yokmuş ama insan
Bizde yoktur. Onlar bizde yoktur hanımefendi. Onlar bizde yoktur. Onlar batıya mahsus şeylerdir. Yani İbn Sina'dan batıya geçmiş ama Osmanlı toplumuna gelmemiş şeylerdir.
ay çok
Bizim kitaplarda onları rastlayamazsınız. Çünkü insan
çok enteresan.
yaratılmışların, bir de işin felsefi tarafı var. Yaratılmışların en yücesi, en şereflisidir.
Şereflisi.
Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdüm-ü dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Dolayısıyla onu sınıflamazlar.
Ama insan sınıflaması değil bu.
Hanımefendi yoktur. Tip sınıflaması da yoktur.
Yani
Kulun yaratılmış sınıflaması olmaz. Yoktur. O işte asenik tip
Yani Osmanlı dönemindeki böyle bir anlayışı söylüyor.
öyle anlamış yoktur.
Yani Osmanlı döneminde bu anlayış var diyor.
Budur.
Murat Bey'in dediği o.
Neyse hiç uzatmayalım onu. O yoktur. O daha önceki tıp kitaplarında, İslami tıp kitaplarında vardır. Onlardan batıya geçmiştir. Batıda kullanılmıştır fakat bizde yoktur. Şimdi bu bahsettiğimiz bahnameler, sen biraz senelerce benle kitaplarımı göre göre bahnameleri öğrendin. Bu bahnameler özellikle 17. yüzyıldan sonra, 16-17. yüzyıldan sonra aslında tıp kitabı olan bahnameler bizde cinsellik kitapları haline geliyor. Mesela bir örnek, bir 18. yüzyıl bahnamesi. Bu aslında bunun çok eski. Kullanırken de fotokopisini kullanıyorum. Bunu eski harfleri bilmeyen, efendim, bu yazma değil mi?
Kütüphanenizde mi Aslı? Aslı kütüphanenizde mi?
Matbudur bu.
Tamam bu.
İran baskısı matbu bir bahnamedir, yazma değil.
Ha, İran baskısı mı?
17. yüzyıl mı dedin?
Korsan 18.
Bir dakika.
18.
18. Bu efendim bir bahname. Fotokopisi tabii. Şimdi şu resimli sayfalar görünmeyecek şekilde Çevirmem lazım. Şu şekilde görüyorsunuz. Bu eski yazıyı bilmeyen biri, bunun ne olduğunu bilmeyen, bunu sokakta görse öpüp başına koyar, bir duvarın üstüne koyar.
Oysa
Oysa mesela şu arka taraflarda resim yoktur. Buraları rahat gösterebilirim. Şöyle şey yapabilirsek. Oo, bunlarda neler neler yazılı. Şu gördüklerinizde. Aklına gelen her şeyi yazmış.
pozisyonlar, her türlü
Yani her şeyi yazmış. İlaçlar da var. Ve ama şu var.
hamilelik vesaire falan filan.
Efendim?
Hamilelik ile ilgili.
Tabii.
Ben tesadüf bir iki hafta önce şeyi okudum. Parfümlü Bahçe diye çevirdi.
Yalnız bakın Perfumed Garden, Richard Burton'ın yalnız o kitabın gerçekte var olup olmadığı hala tartışmalıdır.
Richard Burton çevirisinden.
O Cezayir, Kuzey Afrika'da çıkmış bir kitaptır. Fas Cezayir tarafında. Yalnız onun bizdeki literatürle hiç ilgisi yok. O kitapların.
Ama yaklaşım olarak benzemiyor mu sonuçta?
Hayır.
Hani şeyler, ben hiçbir şeye bugün
Şimdi bakın o dediğiniz şeyler Kama Sutra'dan tercümedir. Kama Sutra, bu Hintlilerin meşhur cinsellik kitabı, Hindistan, Hindistan üzerinden İran, İran'dan bize gelmiştir ve batıya da gitmiştir. O kısım vardır. Fakat o öğütler kısmı, o parfümlü, kokulu bahçedeki öğütler kısmı ve işin felsefi boyutu bizde yoktur. Bizde hiç öyle sözün arkasına saklanmaz, sanat yapmaya da çalışmaz. Açık açık direkt yazar.
direkt diyorsunuz.
O bakımdan benzemez diyorum. Direkt yazar. <clears throat> Ama nasihat, bunlarda nasihat yoktur.
Nasihatlar açısından ama benzer şeyler var. Hayır, ne tür nasihat olduğunu, yani o tür nasihatlar.
Bunlarda nasihat yoktur. Ha, o nasihatler için evet aynı. Kaynak çünkü Kama Sutra. Efendim, işte bahnameler sonra işte dediğimiz gibi tıp kitabı iken bir bugün satırını bile okuyamayacağımız bir cinsellik kitabı haline geliyor.
Ama tıp kitapları da devam ediyor değil mi?
Ve
İki kanata. İki.
artık onlar normal tıp kitabı haline gelmiş.
Hı.
Sonra yok. O tip yok. Fakat eski tıptan bahseden ilk dönem bahnameler sonraki yüzyıllarda folklorik tıp kitabı oluyor.
Hı.
Yani klasik tıp kitabı kimliğinden kalkıyor bunlar.
Folklorik tıp kitabı nasıl?
Böyle şeyler vardır. Özellikle Anadolu'da kullanılmıştır bunlar. Koca karı ilaçlardan bahseder bunlar.
Hmm. Bitkisel tedaviler.
Bitkisel şeyler, evet, onlardan bahseder. Koca karı ilaçlarından bahseder. O kitaplar haline gelmiştir. Ama onların ilk dönemine baktığınız zaman bu kitapların bunlar şeydir. Nasıl diyeyim size? Ciddi o dönem için önemli tıp kitaplarıdır. Yani bilimsel kitaplardır. Ama sonraki dönemde kulvar değiştiriyorlar. Başka hale geliyorlar.
Tekrar söyleyelim, hiçbir yasaklama yok. Ben bunu işte devlet işiyle uğraşmasın, siyasete karışmasın, yönetimi eleştirmesin, ne halt ederse etsin mantığında buluyorum. Sen ne diyorsun?
Yani bunun bir sebebi tabii kitapların matbaa olmadığı için yayılma alanının sınırlı olması. Yani o dönemlerde belki matbaayla yayılsaydı daha şey olabilirdi, yani yasaklamalar gelebilirdi.
Hı hı.
Bir diğer şey de şu, tabii Osmanlı'daki sistem şudur. En sakınılan şey devletin tenkit edilmesi. Yani devletin yöneticilerin ve padişahın.
Evet.
Yani ona laf söylenmeyecek. Yani çünkü devlet, yani siyasette de böyle, sosyal hayatta da böyle, yönetimi tehdit eder hale gelmediği müddetçe müsamahasını müsamahalı oluyor. Ama eğer üst tarafa laf gelirse, özellikle yönetim aleyhine bir gelişme olursa bu sefer çok sert tedbirler alıyor. Yani bunun sebeplerinden birisi budur. Tabii bir de saraya falan da giriyor tabii bu tür kitaplar. Yalnız halk arasında okunulmuyor. Yani padişaha vesaire de sun.
Valla benim gördüğüm en şimdi bu bahnameler, şuradan söyleyeyim. Bunların içinde çizimler var demin söylediğim gibi ve ciddi minyatürler vardır. Benim gördüğüm en üzerinde en fazla uğraşılmış, yani çizimlerde iyi bir şeyin elinden çıkmış, minyatürcünün elinden çıkmış. En kıymetli bahnameler Saray Kütüphanesi'nde vardır. Bir tanesi Konya'da Koyunoğlu Müzesi'nde vardı. Şehzadeler için yazılmış bir bahnameydi. Ama Koyunoğlu Müzesi'nden 110 küsur yazma çalındı bundan birkaç yıl önce.
O da mı gitti?
Gitti mi gitmedi mi onun için bilmiyorum. Acaba gidenler arasında mıydı? Gittiyse yazıktır. Fakat bir tane de yeni gördüm. Şu meşhur Cüce Mahmut bahnamesidir bu.
Hmm.
Cüce Mahmut'un hiç görmediğim bir kopyası ki orijinalinden çok daha iyi olan bir nüshayı ben İnan Kıraç'ta gördüm.
Hmm.
İngiltere'den yok, çok yüksek bir fiyata almışlar ve neyse o Türkiye'ye gelmiş o nüsha, çünkü çok önemlidir bizim için. Birinci Abdülhamit'e yazıldığı söylenir.
Pera Müzesi'ndeymiş.
Özel kütüphanesindeydi. Birinci Abdülhamit'e yazıldığı söylenir. Çünkü bu bahnamelerin son dönem bahnameler içerisinde en meşhuru niye o isim konmuş belli değil. Cüce Mahmut diye bir adam tarafından yazıldığı söyleniyor. Ama şey yok. İçinde yazarın ismi falan yok. Birisi yazmış Cüce Mahmut diye.
Ha, üzerine yazmış.
Üzerine bu Amerika'daydı. Şey tarafındaydı, Harvard tarafındaydı. Yani Massachusetts tarafındaydı.
Hmm.
Bir özel koleksiyonda. <clears throat> Sonra rahmetli Şinasi Bey, Şinasi Tekin Hoca vasıtasıyla Harvard'da efendim çok önemli bir
Hmm.
Dünyanın önde gelen Türkologlarından biriydi Şinasi Hoca. Birkaç sene önce kaybettik. O onun mikrofilmini almış koleksiyon sahibinden.
Hmm. Şimdi orijinal geldi.
Ben oradan bir kopyasını almıştım. Hayır. Sonra sahibi bunun ölmüş.
Hmm.
Ve Bahname kaybolmuştu. Fakat bu İngiltere'den yeni satın alınan Bahname, o Cüce Mahmud'un bir nüshası fakat çok daha güzeliydi. Yani kayboldu falan diye ben çok üzülmüştüm. Çizimli falan da ama bu daha güzeldi. Çok daha güzel ve çok uğraşılmış. Ve bazı bahnameler de, şimdi isimlerini versem millet görmeyi oralara koşar. Büyük kütüphanelerimizde çok güzel, yani güzel derken şunu kastediyorum. Hattı, yazısı ve minyatürü itinayla yapılmış çok sayıda bahname yani cinsel bilgiler kitabı vardır. Sarayda vardır. Dediğim gibi Konya'daki gitti mi gitmedi mi bilmiyorum. Koyunoğlu Müzesi'ndeki ama büyük kütüphanelerimizde vardır.
Size bir şey soracağım.
Yalnız kütüphane adı telaffuz edersek gitmediyse bile gider.
Yalnız isimleri öyle değil, Bahname diye bulamazlar, o iyi. Bahname genel adı bunların.